Yepyeni bir konsept fikir videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu kadar erken atmayı düşünmüyordum ama geçen video 106.000 like aldı ve aynı zamanda 1 milyon izlendi. Gerçekten çok büyük bir ilgi gösterdiniz. Çok sağ olun. Biliyorsunuz ki Mart ayı geldi, zaten güncelleme haberleri, Brawl Talk'lar çok yaklaştı. Yakında bununla ilgili bir haber gelecek muhtemelen. Madem öyle biz de bu videonun içerisinde umarım Mart ayında gelecek olan birkaç şeye rastlarız. Sonra da deriz ki biz zaten bunu görmüş incelemiştik, ne güzel falan deriz. <laughs> Arkadaşlar bu videoya böyle 75.000 like atarsanız çok mutlu olurum ama siz 100.000'e doğru gidersiniz. Çünkü siz adamsınız. Şu anda like atmayı unutmayın. Ulan mikrofonu vurdum ama siz yine de atın. Videoları Snoopy Brawl Stars ve aynı zamanda GameX Rohan kanalından izliyoruz. İkisine de teşekkür ederim. Gönder gelsin Snoopy'cim. Aa game bak Map Maker'da arkadaşlar for fun, eğlence için haritalarda oynayabilirsiniz. Veya hard haritalarda, böyle normal haritalarda oynayabilirsiniz. Seçenekleri siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Bak burada benim dikkatimi çeken 5 elmas arkadaşlar. Görev tamamladığınızda 5 elmas alıyorsunuz. Görev neydi? Doğada 8 maç kazanmak görevi. Yani hemen hemen herkesin yapabileceği bir şey yani. Çok rahat 5 taş görevi. Çok iyi. Bunu daha önceden görmüştük. Ülke bayrakları ile ilgili emojiler. Türk bayrağı ve aynı zamanda Kanada bayrağı. Snoopy zaten Kanadalı. Biz de Türk'üz. Türk bayrağını koymuş. Vay be. Brawl TV'de ne izlemek istiyorsun? Onu seçiyorsun. Elmas kapmaca mı, savaş topu mu, işte showdown mu falan filan. Bence çok iyi özellik. Gerçekten. Ve bir güzel özellik daha Event Info, yani etkinlik. Duello etkinliği. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir haritada duello yapacaksınız. Gayet iyi. Birebir vs. Kişilerin görmüş olduğunuz gibi en sevdiği favori karakterini belli eden bir heykel gibi bir şey koymuşlar bu ekrana. Bence güzel yakışmış yani. Burada mesela Leon da olabilir, Crow da olabilir, Amber da olabilir yani. Aa, maç sonu ekranında istatistikler var. 6 tane kill almışlar. 5 kere ölmüş. Kill ve death oranını burada veriyor. Aynı zamanda kaç gol atmış. Yani maç sonu istatistiği. Bak gerçekten bu çok iyi ya. Mesela map tasarlarken görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarınızı da çağırabiliyorsunuz. Davet edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınız geliyor ve sizle beraber bu map'i tasarlamanıza yardımcı oluyor. Cidden çok iyi. Özel bir görev, 333 tane üçlü zafer aldığınız zaman bedava bir skin alıyorsunuz ve ücretsiz bir skin açılıyor. Ve yeni kutumuz, ne kutusu bu? Güzel bir kutuya benziyor ve karakter kutusu sanırım ya. Ama kutunun tasarımı çok çok iyi. Evet, gördüğünüz gibi savaş topu 2 golle mi bitsin, 3 golde mi bitsin? Onunla ilgili bir etkinlik. Evet, güzel. Özellikle böyle dostluk savaşlarında oynanabilir yani. Normal maçlarda maçı uzatır 3 gol ama dostluk savaşlarında 3 gol mantıklı olabilir. Kulüp kupa yolu. Bak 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 bak. Aynen aynen, kulüp kupa yolu. 500 binde 30 elmas veriyor. 750 binde ne bileyim büyük kutu. 1 milyonda mega kutu veriyor. Yani kulübe özel kupa yolu çok güzel. Çok güzel fikir. Supercell gör bunları.
Bak normal obje ekle, mesela kasa ekleyebiliyorsun falan filan. Arkadaşlarını davet edebiliyorsun. Bu niye karardı anlayamadım. Ha, orayı bize göstermek için, okey. Savaş topunda takım aramanın daha böyle şey bir modeli, yani güzel bir modeli. Mortis istemiyorum. Mr. P ve Rico'yu tercih ediyorum. Karakter aralığı ne bileyim 1000 ile 20.000 arası olsun falan filan. Ne kadar o arayı açarsanız o kadar çabuk takım bulur herhalde. Arayı daraltırsanız daha geç takım bulur diye düşünüyorum. Bunu görmüştük ya. Yani birine tıkladığın zaman hesaplaşmada bütün özelliklerini sana göstermesi. Evet. Ama bu da çok iyi. Evet, gaza birisi öldüğü zaman gaza öldüğü yani hiç şey yapmıyor. Ona en son dokunan kişi tarafından öldürüldüğü söylüyor. Gaza ölen kişiler Poison adlı bir varlık tarafından öldürülsün. Poison gaz demek zaten. Mantıklı. Evet, yeni kutumuz böyle. Galiba karakter kutusu ve kutunun tasarımı olağanüstü değil ama yine de güzel yani. Parıl parıl parlıyor. Yine ki ölme öldürme oranı eklenmiş. Aynı zamanda kazanma oranı eklenmiş falan filan. Çeşitli ekstradan özellikler eklenmiş, istatistikler ve örümcek ağı yeni obje. Vay. İsmi Spider Webs olsun diyor. Seni yavaşlatsın diyor. Yani şu araya örümcek ağı şuradan geçerken yavaşla falan filan diyor. Enteresan. Bak bunu bir öncekinde de görmüştük. Yeniden söylemek istiyorum. Normalde burayı kesebilirdim ama eski sezonlara gidip o eski sezonlara aktif etmeyle alakalı bir şey gelmesi gerek yani. Hani bence mantıklı olabilir yani. Ve bu çok önemli. Yani markette sürekli ya altın ya gümüş satılıyor. Tek satılıyor. İkisi aynı anda markete gelse güzel olur. Mesela şu anda benim marketimde sadece şey Crow satılıyor. Altın Crow. Gümüş skin satılmıyor yani. Aynı anda hem altın hem gümüş satılsın. Bak bu çok önemli bir şey. Oyun bakıma girdiği zaman böyle yarım saat bir saat bekliyoruz ya. O sıra botlarla oynama butonu olsun falan filan diyor. Oyuna giremiyoruz. Aslında böyle bir şey koyup da bizi botlarla oynatabilir. Midi adında bir gördüğünüz gibi karakter, support destek karakteri ve aynı zamanda endermiş. Kaç tane silah var lan bunun? 4 tane eli mi var? Bu nasıl bir şey? Çok enteresan bir karakter ha. Hoşuma gitti. Aa bak, global chat. Görmüş olduğunuz gibi Amerika, işte ne bileyim Rusya, Fransa, bir sürü dilde inanılmaz kupa sayısı da falan filan yanında yazıyor. Konuşabiliyorsun dünyadaki bütün insanlarla. Bence gelse güzel olur. Bak maçı oynarken şurada bir tane tuş olsa o tuşa bastığın zaman gördüğün gibi görevler önüne çıksa. Evet, şurada şöyle bir tuş olması yeterli. Bence mantıklı. Ve hesaplaşma squad modu. Vay. Trio değil yani, direkt squad. 4x5'lik inanılmaz bir mod olur cidden. Haritada böyle kocaman olsa ne güzel olur. Power Play ödülü olarak Amber mı? O biraz büyük bir ödül. Sadece 3 kişi ama en iyi 3 kişi. Dünyadaki en iyi. Evet, GameX Rohan'a geçiyoruz. GameX Rohan bize bugün hangi karakterleri şey yapacak? Evet, Spike'a bir kostüm görmüş olduğunuz gibi. Dragon Fruit Spike çok güzel görünüyor bu arada. Hoşuma gitti gerçekten. Başka ne var kardeşim? Oo, bu ne? Bu ne? VR Jean. Jean'e bak lan, insan gibi olmuş.
Rengi açılmış. Bu Leon değil mi la? Galiba. Evet. Zelda Leon. Çok değişik bir Leon. Abi Pekka lan bu. Pekka Daryl. Vay. Clash of Clans'taki Pekka'yı Daryl yapmış. Çok güzel. Bu ne lan? Güzel değil bu. Yani bence çok iyi değil. Gerçekten. Şu altın avcısı Rico gibi bir şey galiba. Evet, yeni karakter Pearl. Evet, böyle bir karakter tasarlamışlar. Tüfekli bir karakter ve insan bir karakter. Pearl'ı da buradan görebiliyoruz. 3'e 3 maçlarda Pearl bu şekilde. Oyunun içerisinde bu şekilde görünüyor. Her şeyi yapmış ya. Her karakterin istatistiği diyor. Nasıl mesela? Aa, karakterin üzerinde yanında istatistiği var. Basınca ne olacak mesela o istatistiğe? Evet, o karakter Crow'la en yüksek 786 yapmışsın. En çok savaş topunda oynamışsın. 482 kill almışsın. İşte sağlıklar, işte damage'ler falan filan her şey yazıyor. Favori pinin Crow'la görmüş olduğunuz gibi kızgın pin. Bence çok güzel. Çok güzel. Böyle bir şey gelebilir yani. Gerçekten iyi. Özel etkinliklerde yeni oyun modu diyor. Duello gelmiş. Aynı zamanda Dodgeball. Bu Dodgeball ne anlama geliyor anlayamadım. Kazandıkça ödül kazanabiliyorsun. Trophy Road Reward. Aa, eski Dynamike kostümü, ne bileyim Spike'a top skin'i falan filan. Kupa yolunu baştan aşağı güncellemiş. Yeni game mode. Yeni game mode neymiş? Yine duello modu. Böyle başlıyorsun. Burada ve burada var. Küçük bir harita, dikey bir haritada düellonu yapabiliyorsun. Bu ne lan? Oha. Robot çıksın mı? Mini robot olsun mu? Boss olsun mu? Çok enteresan şeyler ha. Her şeyi seçebiliyorsun. Vay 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 vay. Oğlum bu çok fazla iyi ya. Brawl Pass kazanma görevi ücretsiz bir şekilde tam 1111 zafer kazandığınız zaman Brawl Pass veriyor ücretsiz olarak. Bence gelmesi gereken bir şey. Niye biliyor musunuz? Çünkü oyuna olan ilgi artar. İnsanlar Brawl Pass kazanmak için daha fazla maça girerler ve emekle kazanılacak bir şey olur. Bence gelmesi lazım böyle bir şey. GameX Rohan'ınkiler de biraz enteresan oluyor. Güzel oluyor gerçekten. Sonradan keşfetmemiz iyi oldu. Bu ne? Shields for Penny. Yani güzel mi değil mi size bırakıyorum kararı. Oo, yeşil gözlü lan. Roach Cole. Normal Cole'da andırıyor kıyafet olarak. Sadece suratı biraz değişmiş. Aa, virüs Nani. Çok enteresan, çok güzel. Virüs 8 bitin kostümü Nani'ye yakışmış gerçekten. Dynamike Max kıyafeti giymiş. GT Dynamike. Aa, GT Max vardı ya. Şimdi GT Dynamike. Yeni karakter neymiş? Tonto. Kupa yolu karakteriymiş. Muhtemelen 10.000 kupada falan filan gelir. Lan palyançoya benziyor la. Çok iyi. İki tane topu varmış elinde. Aa, topların üzerinde değişik şeyler var. Dur bakayım bu ne? Friendly ayar, dostluk maçı ayarları. Maçın bitiş saati, şey zamanı, karakterlerin level'ları ne olsun. Bir sürü ayar var. Shop'a, markete Star Shop diye bir şey gelmiş. Gördüğünüz gibi Mortis'in kostümü, aynı zamanda altını satıyorlar. Aynı zamanda büyük kutuyu, Güç puanı kutusu. Çok enteresan. Çok enteresan şeyler. Ama hepsi star point'le yani yıldız puanıyla falan filan satın alabilecek şeyler. 1000 tane düşman öldürdüğün zaman 3 tane mega kutu kazanmak. 500 tane düşman öldürdüğün zaman hesaplaşmada 3 tane mega kutu kazanmak. Hesaplaşmada 150 tane galibiyet aldığın zaman 50 elmas kazanmak gibi böyle değişik ve olağanüstü görevler falan filan gelsin oyuna diyor. Bence de görevler böyle çeşitlendirilmeli ya. Görevler güzel aslında. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada dünkü video var. Karakter çıkınca babası kızdı. <laughs> Gerçekten çok enteresan ve komik. Gidip mutlaka izleyin bence. Burada da sokakta Brawl Pass dağıtmanın ikinci bölümü var. Mutlaka izlemediyseniz izleyin. Gerçekten çok eğlenceli bir bölümdü. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Bay bay.